Merhabalar, ben Nuran. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bağırganlı'dayız ve Bağırganlı'da bir doğa yürüyüşü yapmak istiyoruz. Bakalım karşımıza nasıl güzellikler çıkacak. Evet, karşımıza kuşburnular çıktı. Kuşburnu oldukça besleyici, faydalı bir bitki. E, dikenlerin arasındaki bu güzellikleri toplamak elbette ki e, kolay değil. Oldukça zorlanıyoruz toplarken.
Bu kuşburnu mu gül mü?
Burada gül yok. Birkaç cins var herhalde. Bazıları büyük, güzel oluyor. Bu kuşburnu değil ama.
Bunu demiyorum.
Ha, gelip bakacağım. Bunun ne olduğunu tam çözemedim. Biz köyde buna tavşan elması diyorduk. Var mıydı sizin köyde de? Ha? Ha, yuka- bu yukarıdaki kuşburnu. Şunları diyorsun, bayağı da güzel. İri iri kuşburnu.
Güzel, yuvarlak yuvarlak.
Hı hı.
Kız memesi gibi.
Bugün Bağırganlı'da sonbahar havası hakim. Hava kapalı, biraz da serin. Eşimle beraber e, yürümeye devam ediyoruz. Kuşburnu toplamak gerçekten çok zor ve zahmetli. Çünkü tek tek topluyoruz. E, elimize de zaman zaman dikenler batıyor ve kıyafetlerimize takılıyor dikenleri. E, eğer pazardan alıyorsanız e, lütfen pazarlık yapmayın. Gerçekten çok zor toplanıyor. Tane tane toplanıyor. Pazarlık yapmadan alın. Yabani bitkiler ve yabani meyveler gerçekten bulunmaz nimet. Eğer çevrenizde varsa değerlendirin. Tabi bu arada e, çevre de çok önemli. E, çok sanayiye, işte çok büyük şehirlere yakın olmazsa çok daha sağlıklı olur. E, tarımı yapılan e, sebzeler gibi değil bunlar, doğal olarak kendiliğinden yetiştiği için e, gübre kalıntısı veya herhangi bir e, ilaç e, kalıntısı olmuyor. Tamamıyla doğal ve kendi halinde.
Ee, bu arada tabii ki e, kuşburnu çok çok faydalı. Özellikle kışın hastalıklara karşı e, korumak için vitamin mineral deposu. Ve bir başka güzellik mantar. Bunlar çayır mantarları ve bu çayır mantarı kültür mantarının atası. Yani bunlardan üretilerek kültür mantarı oluşturulmuş. Çok belirgin özellikleri var. Toprağa çok yakın oluyor. Çok fazla yükselmiyor ve toprağın çok derinlerinden geldiği için zannediyorum. Bol bol da tepesi topraklı oluyor. Ve arkasını çevirdiğimiz zaman da bakın rengini görüyorsunuz. Ve bana söylenen, yani oradaki mantar işini çok iyi bilen komşularım var. Şöyle söylediler: üzerinde eğer böcek varsa ve böcek tarafından yenmişse o mantar yenilir. Bu mantarların üzerinde de bol bol bu tesbih böceklerinden var. Bakın bunda da var. Ve çoğusu da böyle delik delik yenmiş oluyor. Evet bakın üzerinde birkaç tane vardı. İlk topraktan çıktığı zaman aynı kültür mantarı, kültür mantarı gibi yuvarlak oluyor. Sonrasında yavaş yavaş açılıyor. E, rengi de gittikçe koyulaşıyor büyüdükçe. Bakın toprağın oldukça içinden geliyor. E, tabii ben bunları kendiliğimden toplamadım. Benim çok fazla bilgim yok. E, bu topladıklarımızı e, komşumuza gösterdik. Oldukça uzman sayılan bir komşum. Kendisi yıllardır topluyormuş. E, ondan öğrendim ve o şekilde topladım. Bilmediğimiz mantarları tabii ki toplamayacağız. Çok benzer olabilir. E, çok bilemeyebiliriz. Onun için kesinlikle bilen birisiyle toplamak en güzeli. Bakın bu biraz daha fazla kaldığı için rengi koyulaşmış artık e, ve böcekler tarafından da güzelce yenmiş. Bu sene çok güzel oldu mantarlar. E, birkaç senedir hiç görmüyorduk, mantar olmuyordu.
Sığmaz kadar yani.
İman ve irfan
Ve şimdi de döngel, e, döngel deniyor, beş bıyık deniyor, töngel deniyor, muşmula deniyor. Pek çok ismi var ama genellikle de muşmula olarak biliniyor. Evet, muşmulalar da e, toplanacak duruma gelmiş. Çünkü dokunduğun zaman kolaylıkla dalından ayrılıyor. E, bunları toplar toplaması tabii ki hemen yiyemiyoruz. Bekletilmesi gerekiyor. Bekledikçe rengi koyulaşıp yumuşuyor. Ondan sonra e, yiyebiliriz. Ama şu an görmüşken bunları toplayıp e, evde bekletmeyi düşünüyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.